Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. E, turuncu, yeşil, pembe ve sarı renk arkadaşlar. E, tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra buradaki serum halkamı alıyorum arkadaşlar. Kırmızı poşeti olanı. Modelimiz motifli bir model. Hemen motifimi ilk başta yapıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve hemen bir tane serum halkası alarak ipimi sık iğne ile tutturuyorum serum halkasına bu şekilde. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir yine iki defa doladım. bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir, iki defa doluyorum. Birinci trabzan, iki, üç, dört zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir ve birleştirdim. dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde beş yapraklı e, motifimizi oluşturduk. Motifimizi ekleme yapacağız arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Gayet de çok tatlı bir model oldu. bir, iki, üç, hemen dördüncüye sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İlk başta yapıyor gibi anlatıyorum size. Daha sonra iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. Hemen yanına tekrar ikinci trabzanı, üçüncü trabzanı da tığ battının üzerine yapıyorum. Yanına da hemen yanındaki boşluğa dört ve beşinci trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile birleştirdim. dört tane zincir çekiyorum. iki defa doladım. dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. beş tane zincir çektim arkadaşlar ve birleştirdim. bir, pardon, bir, iki zincir çekiyorum. Birleştiriyorum. iki zincir birleştirdim. Minik kirpikler oluşturuyorum. iki zincirle dört tane. Tekrar zinciri sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şuradaki gövdemizi oluşturacağız. Tek motifimi alıyorum arkadaşlar. Yaprakların arasına sık iğne ile birleştireceğim. Hemen şöyle göstereyim. Buradaki iki yaprak arasına sık iğne ile ipimi birleştirdim. Ve bir, iki, üç.
dört. Diğer iki yaprak arasına geçiyorum. Yine sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört. Diğer iki yaprak arasına giriyorum. Sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört. Diğer iki yaprak arasına giriyorum. Birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer iki yaprak arasına sık iğne ile birleştirdim. Ve buradaki zincirin üzerine de sık iğne ile geçtim en son arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ve bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. İki zincirli mini kirpikler oluşturuyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar zincire sık iğne ile geçtim ve bir tane de sık iğne oluşturuyorum. İki tığ battı boylarında tekrar örümcek oluşturdum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile birleştirdim. Burada bir tane zincir çekiyorum. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. Bu şekilde arkadaşlar yine aynı şekilde çiçek gövdemizi yapıyoruz. Çiçeğimizi de ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Tabii modelim ütü istiyor. Ütülendiğinde kalıp gibi duracak arkadaşlar. Asla da bozulma olmayacaktır. Daha önce ben iki tane daha oluşturdum. Şöyle de göstereyim.
Çok tatlı bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. İstediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazma kenarında çok güzel durdu. Ben çok beğendim. Böyle çıtı pıtı bir model seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Önce motifleri yapıp sonra ekleme yapıyoruz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Şöyle tekrar yakından.